Evet, iki yüz otuz altı bin üç yüz altmış üç kişi. Bunlar Türkiye'deki dolar milyoneri sayısı. Yani bir milyon doları geçtiğinizde işte onların arasına girebiliyorsunuz ve son dönemde bu yedi bin kişi artmış. Ve dünyada en hızlı dolar milyoneri sayısı artan da Türkiye olmuş. Yani bir yerden baktığınızda bilmiyorum bu nasıl görünüyor bu rakam ama bence çok az. Milyonlarca kişinin yaşadığı ülkede yani iki yüz küsür bin dolar milyoneri, yani bir milyon dolar, yani işte kırk milyon küsür. Bilemedim çünkü bunun içinde nakit para değil. Yani bunun içinde ev varlıkları da var, işte diğer gayrimenkul varlıkları, her şey bunun içine dahil edilip hesaplanıyor. İşte geçtiğimiz günlerde yaptığım videoda da size bahsetmiştim bunların ibraz edilmesiyle alakalı. Ee, gidip ibraz edip verginizi ödemeniz gerekiyordu. Ee, belirli hatta yüksek bir rakam da ödememişti. Onlarla ilgili cezai işlemler başlatılmıştı vesaire. Fakat ne kadar küçük bir rakam olduğunun farkındasınızdır. Ee, yani bu kadar milyonluk bir ülkede bilemedim. Diğer ülkeleri de incelemek gerekiyor. Belki onları da bakıp size bilgi veririm. Ama iki yüz küsür bin milyoner olması, e, yani çok az bir kesimin zengin olmasını gösteriyor bana açıkçası. Siz ne diyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Diğer rakamlara da bakacağım. İyi günler.